Sen onları valize yerleştiriver, ben de Cem'e bakayım. Cem? Baban sana çantasını karıştırma demedi mi? Bırak bakayım o kağıtları. Çıkar o gözlüğü. Bir de puro. Ah, şu ellerinin haline bak, kir içinde. Hadi koş, koş yıka bakayım onları.
Ömer, bu karşılaşmayı ne sen ne de ben isteyerek hazırladık. Bizi farkında bile olmadan zalim bir aşkın ağına düşüren kaderin bir oyunu bu. Fakat ne olursa olsun onu yenmemiz lazım. Bana hem evini hem de kalbini açan, hayatta en büyük dostum, canımdan çok sevdiğim Selma'ya ihanet etmektense ölmeyi tercih ederim. Ne olur, vicdanımı dinleyip mantığımı kullanabilmem için bana yardımcı ol. Beni bir daha arama.
Bak anneciğim, ellerimi yıkadım. Hasta mısın anneciğim?
Tamam. Valiz hazır. Böyle becerikli bir kocan olduğu için iftihar edebilirsin. Neden öyle bakıyorsun bana? Ne mi var?
Hiç, hiçbir şeyim yok.
Hadi öyleyse. Durma da bir an evvel yola çıkalım. Şu Meral'i bir türlü anlayamıyorum. Durup dururken gidip Antalya'ya yerleşmesine ne lüzum vardı sanki? Ama sen onu İstanbul'a dönmeye ikna edebilirsin. Sen beni dinlemiyorsun.
Yo, dinliyorum.
Evden ayrıldığımızdan beri öyle dalgınsın ki... Canını sıkan bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Meral, bak kimler geldi.
Hoş geldin Selma. Seni çok özlemiştim.
Ben de.
Merhaba Ömer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yemek çok lezzetli olmuş.
Meral'in marifeti.
Bu kadar iyi aşçı olduğunu bilmiyordum.
Ben müsaade isteyeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Hastaneye, bu gece nöbetçiyim.
Nöbetçi misin?
Evet amca, nöbetçiyim.
Kaçta bitiyor nöbet?
Sabaha karşı dörtte. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Meral'i hastaneye kadar arabayla bırakayım.
Tabii, olur.
Bu saatte belki vasıta bulamaz.
Nasıl istersen.
Meral. Meral, daha ne kadar zaman benden kaçacaksın? Seninle konuşmam lazım.
Lütfen kolumu bırak Ömer. Konuşacak hiçbir şey yok. Sana her şeyi yazdım. Ne olur karının yanına dön.
Ne yapıyorsun burada yalnız başına?
Eski resimlere bakıyordum. Meral'le ayrılmaz iki sevgili arkadaş olduğumuz günleri hatırladım. Yani seni tanımadan evvel.
Sizi ben mi ayırdım demek istiyorsun?
Yo, hayır. Dostluğumuzu kimse bozamaz. Hatta sen bile.
Biraz hava alacağım ben.
Antalya'da kalmakla her şeyi halledeceğini mi zannediyorsun?
Bu mesele kapanmalı Ömer.
Söylemek kolay. Aslında çıkmaz bir yolda birbirimizden kaçmaya çalışıyoruz. Meral.